Maga. Benim benim küçük maga oyun aç, ben oynayacağım orayı. Oyunu aç lan. Oynayacak. Ah! Göz felci. Maga. Beyin felci, göz felci. Bu nasıl oyun lan? Buruk. Aa, gözüm mü? Bu ne lan? River Raid'in yandan çak, yandan yemişini mi yaptı? Yandan yiyor gerçekten gelenler. Hehe, çakma River Raid. Vay te, utanmamış terbiyesizler. Utanmadınız mı lan River Raid'in çakmasını? <laughs> Terbiyesiz. Tank but no tank. Çok saçma. Gel tank dışın. Çok iyi. Ne güzel gidiyor tank, gerçekçi tank oluyor. Çok iyiymiş. Grafiklerin güzeline bak maga be. Maga be. Dışın. Dışın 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 dışın. Arabaların, tankların uç, havaya uçma sesine bak oğlum. Çok gerçekçi la. Ne oldu? Herkes mi öldü oğlum? Hepsini öldürdüm. Maka. Ya, çok iyi oluyor. Kainatın en gerçekçi tank oyunu oluyor. Dışın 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 dışın. Dışın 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 dışın. Hmm. Aa, buruk.